Değerli izleyenlerimiz, Trabzon İl Müftülüğümüzün hazırlayıp sunduğu Din ve Hayat programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan sohbetleriyle sizlerle beraber oluyoruz. Dini meseleleri, güncel meseleleri ve kulluk vazifesi noktasında yapmamız gerekenleri konuşmaya çalışıyoruz. Bugün inşallah konumuz Ramazan'ın birebir kendisi oruç ibadeti. Ramazan'ın en önemli ibadetleri, Ramazan'da icra ettiğimiz, eda ettiğimiz en önemli ibadetlerden birisi olan oruç ibadetini inşallah bugün konuşacağız. Oruç ibadeti nedir, önemi nedir? Oruç ibadetinin fazileti, hikmetleri, Cenab-ı Mevlamız bu ibadeti, ibadetle bizi mükellef kılmasındaki maksat, gaye, hedef nedir? Bunları inşallah konuşacağız. Konuğumuz kim? Konuğumuzu sizlere takdim etmek istiyorum. Konuğumuz Yomra İlçe Vaizi Mahmut Dünay Hocam. Kıymetli hocam, öncelikle davetimize icabet ettiniz, bizleri kırmadınız, buraya geldiniz.
Estağfurullah.
Sizlere teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun bu nazik davetinizden dolayı öncelikle ben de teşekkür ediyorum. İnşallah programımızın da hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
İnşallah kıymetli hocam.
Teşekkürler.
Kıymetli hocam, Ramazan deyince en önce önemli olarak yani yaptığımız görevlerimizden, kulluk manasında, vazifesi manasında görevlerimizden birisi takdir edersiniz ki oruç, oruç ibadeti.
Evet. Evet.
Dolayısıyla İslam'ın da üzerine bina edildiği temel esaslardan birisi oruç ibadeti, farzlardan birisi. Dolayısıyla önemli bir ibadet ve inşallah bu oruç ibadetini bize kazandırdıkları vesaire bu manada anlatmaya çalışacağız sohbetlerimizde.
Evet.
Ramazan boyunca anlatmaya çalışıyoruz. Teravih öncesinde sohbetlerimiz var. Sosyal medya üzerinden işte burada yaptığımız gibi sohbetlerimiz var. Oruç ibadetini daha güzel yapıp Rabbimizin rızasını kazanmak amacımız, gayemiz bu ve oruç ibadetinin bize pek çok kazanımları da var.
Evet.
İsterseniz onlara girmezden önce oruç ibadetinin önemi nedir? Nereden kaynaklanıyor?
Evet.
Ayetlerde ne buyuruyor Yüce Mevlamız? Sevgili Peygamber Efendimiz bu ibadeti yerine getirenlere neyi müjdeliyor?
Evet.
Bunlardan isterseniz bahsedelim hocam. Söz sizde, buyurun.
Teşekkürler öncelikle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Öncelikle ekranları başında bizleri takip eden değerli izleyicilerimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İçerisine girmiş olduğumuz Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını, hayırlar getirmesini Yüce Rabbime niyaz ediyorum.
Amin hocam.
Şimdi öncelikle tabi oruç bedenlere sıhhat, bedenlerin zekatı diyoruz. Nasıl ki bedenlerimize sıhhat verdiği gibi öncelikle de hanelerimize, çoluk çocuğumuza, evlad-ı iyalimize saadetler getirmesini yine Yüce Rabbim'e niyaz ediyorum.
Amin hocam.
Şimdi oruç tabi bir ay boyunca anlatılacak camilerimizde, hoca efendiler işte gerekli sohbetlerde, birçok sohbetlerde duyduğumuz, duyacağımız <clears throat> ayet-i kerimeyle beraber öncelikle farziyeti malum olan ayet-i kerimede Estağfurullah Bismillah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettegûn buyuruyor Yüce Rabbimiz. Oruç sizden önceki ümmetlere farz kılındı. Onlara farz kılındığı gibi bize de farz kılındı. Hemen illetini, hikmetini de Mevlamız ayetin sonunda gizlemiş. Yani orada bize bildirmiş. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takvaya ulaşırsınız.
Evet.
Bu anlamıyla beraber bir rahmet ayı, mağfiret ayı, bolluk ayı, böyle güzelliklerin adeta cuşu huruşa geldiği bir ay. İşte Efendimizin malum hadis-i şeriflerinde Ramazan-ı Şerif geldiği zaman işte cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Ve yine cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki o kapıdan sadece oruç tutanlar girecektir diye müjdelerini çokça duyarız.
Evet.
Bunlar bizim için birer teşviktir elbette ki. Ama tabii şöyle kısa bir belirtmekte fayda vardır. Hepimizin malumu işte imsaktan iftara kadar o arada işte yemekten, içmekten ve şehvi arzulardan uzak durmaya, uzak kalmaya oruç diyoruz.
Evet.
İşte eski kitaplarımızda diyelim mutasavvıflar, mütefekkirlerimiz işte avamın orucu, havasın orucu, işte havasül havasın orucu diye böyle taksimler yapmışlar. En basit itibariyle mesela işte yemekten içmekten bizim bildiğimiz manada orucu işte avamın orucu. İşte haramlardan uzak kalmak suretiyle yapılan oruç, tutulan orucu, havasın orucu. Daha üst seviyede havasül havas yani hasın hası insandan tuttuğu oruç da kalplerini günahtan yani günahın lekelerinden veya kalplerine gelecek günah kirlerinden koruyarak tutulan oruç diye böyle sıfatlandırmışlar, böyle bölümlendirmişler. Tabi bizler orucun birçok hikmet ve faziletleri var ama bizler illaki bu hikmet ve faziletlerden dolayı değil de biz emredildiği için öncelikle orucumuzu tutacağız, idrak edeceğiz, eda edeceğiz inşallah.
Evet.
Bir bu. İkincisi şöyle bir ikinci daha sonraki sorularınıza geçmeden önce şunu da belirtmek isterim. Orucun şöyle bir yönü de var veya belki birkaç yönü diyebiliriz de Oruç riya karışması mümkün olmayan bir ibadet. Şöyle ki misal verelim. Bir namazımıza riya karışabilir. Yani insanların yanında kıldığımız namazla tenhada kıldığımız bir namaz belki değişebilir. Olmaması lazım ama veya bir haccımıza riya karışabilir. Ama oruç tamamıyla riyadan uzak, riya karışması imkanı ve ihtimali olmayan bir ibadet. Onun için Allah Azze ve Celle hadis-i kutsi'de Ademoğlunun bütün yaptığı ibadetler kendisi içindir. Ama oruç benim içindir buyuruyor.
Evet.
Birincisi bu riya karışma imkanı ve ihtimali yoktur. İkincisi de şöyle bir düşünecek olursak mesela namaz ibadeti, işte hac ibadeti, bunları Allah bizlere emretmiştir ve biz bunları yaparız. Ama oruç ibadetinde şöyle bir farklılık ve güzellik var. Hikmet de diyebiliriz. Mesela yemek ve içmek, baktığımız zaman yemek ve içmekten mahrum bırakıyoruz kendimizi. Nedir? Sahurla iftar arasında. Sahurla, imsakla diyelim iftar arasında yemek yemiyoruz, içmiyoruz.
İftar arası.
Peki yemek, yememek ve içmemek kimin vasfıdır? Allah'ın bir vasfıdır, sıfatıdır. Yani dolayısıyla adeta biz o vakit arasında sanki Allah'ın bir sıfatıyla sıfatlanmak gibi, yani onu sanki üzerimizde onun tezahürünü yaşıyoruz. Bu anlamıyla beraber de orucu farklı kılan bu yönüyle bir yönü vardır. Evet.
Kıymetli hocam, Allah razı olsun, güzel ifade ettiniz oruç ibadetini. Bu önemli ibadet, biz bu inşallah Ramazan ayında oruçlarımızı tutmaya çalışacağız. Belirttiğiniz üzere imsakla iftar arasında orucumuzu tutuyoruz. Tabii biz burada oruç ibadetinin ilmihal bilgilerini, fıkhi bilgilerini değil de daha çok bu manada size sormak istediğimiz bu oruç ibadetinin hikmetleri nedir?
Evet.
Yüce Mevla bunu bize emrederken, bu ayetlerde bu oruç ibadetini emrederken maksat nedir, amaç, gaye nedir ve faziletleri, bu manada faziletleri nelerdir?
Evet.
Bu ana konumuz bu kıymetli hocam.
Evet.
Bu konuda bizi takip edenlere neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Evet, şimdi baştan da söylediğimiz gibi yani dinimizin, Kur'an'ın tabi geniş kavramıyla dinimizin emir ve yasaklarında birçok hikmet ve faziletler var. Burası bir kere, burası genel kabul diyelim. Ha, biz kul olarak ibadetlerdeki hikmet ve faziletleri aramak durumunda mıyız? Elbette kul olarak akli selim olan, düşünen insan bunu arayabilir. Ama kula düşen o ibadetlerde asıl olan ihlasla beraber o ibadetleri yapmaktır. İbadetler gaye değildir. Burada yani buna dikkat etmek lazım. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Yani şöyle bir misal verecek olursak, misal buradan İstanbul'a gidecek olan, niyet etmiş bir insan gayesi İstanbul'a gitmektir.
Evet.
Ha, bunu oraya o kişiyi taşıyacak olan bir araç vardır. Bir araba diyelim.
Bu araca binecek ve İstanbul'a gidecek olan kişi gaye İstanbul'a varmaksa ibadetler de aynen o araç mesabesindedir.
Evet.
Gaye Allah'ın rızasıdır. Yani gaye Allah'ı kazanmak. Yoksa bizim gayemiz oruç tutmak değil. Gayemiz namaz kılmak değildir. Onlarla beraber Allah rızasını kazanmaktır.
Evet.
Bunu gözden kaçırmamak lazım. Yani ama bunu da yaparken işte o yolculuğu yapacak olan insan nedir? Aracının diyelim bakımını yapmak zorundadır. İşte yağını, suyunu, yakıtını koymak zorundadır.
Evet.
Bunlar da bizim ihlasımız mesabesindedir. Şimdi bakımı yapılmayan bir araç bizi yarı yolda bırakabilir.
Bırakır. Tabii.
Onun için böyle bir kutlu zaman dilimine, işte Ramazan dediğimiz bu kutlu zaman dilimine girerken işte öncelikle niyetlerimizi bir tasih etmemiz lazım. Yani Ya Rabbi bana güzel bir oruç, rızanı kazanacağım güzel ameller yapmaya nasip eyle deyip böyle öncelikle niyetimizi bir düzeltmemiz, tasih etmemiz gerekir.
Evet.
Bunu yaptıktan sonra öncelikle oruç adeta bir mektep gibidir.
Evet.
Yani nedir? İnsanın işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite denen bir okul hayatı oluyorsa, insanın bu okullar insanı bir yerlerden alıp bir yerlere götürüyorsa, işte oruç da aynen öyle. İbadetlerdeki sır da odur. İnsanı insanlıktan alıp insanı kamil dediğimiz Kur'an-ı Kerim tabiriyle ehseni takvim denilen güzelliklere çıkarır ibadetler.
Evet.
Oruç bu anlamıyla beraber birinci belki de kazandırması bize gereken özelliklerden, ondaki hikmetlerden bir tanesi ahlaki olgunluktur. Yani ahlakımızı güzelleştirmesidir.
Evet.
Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de ibadetlerde asıl olan gayenin mesela hakkıyla kılınan bir namazın insanları günahlardan, kötü işlerden alıkoyacağı belirtilir.
Alıkoyuyor.
Bu anlamıyla oruçta ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kim yalan konuşmayı ve yalanla iş yapmayı terk etmezse onun aç ve susuz kalmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Yani demek ki yalanla beraber aynen öyle.
Evet. Mesele sadece aç kalmak. Evet.
Ki eski böyle diyelim bizim kadim kitaplarımızda böyle eski diyelim mütefekkirlerin yazdığı kitaplarda işte ağzın orucunun yani midenin yanında işte gözün orucu, dilin orucu diye böyle tarif yapmışlardır.
Evet.
İşte gözün orucu nedir? İşte harama bakmamak suretiyle gözü oruç tutturmak. Dil yalan konuşmayacak. İşte dedikodu, gıybet yapmayacak. İşte kulak haram olan şeyleri dinlemeyecek.
Dinlemeyecek.
Ayak Allah'ın men ettiği yerlere gitmeyecek. İşte el gene Allah'ın yasakladığı şeyleri yapmayacak. Bu şekilde bütün vücuda tutturulan bir oruç ancak gayesine ulaşır. Hatta hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz meşhur bir hadis-i şerifte Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illa cu'u diye buyuruyor. Nice oruç tutanlar var ki onlara ancak açlık kalır. Allah muhafaza. Nice namaz kılanlar da vardır ki ille seher. Onlara da ancak aynen öyledir hocam.
Bu bütün ibadetlerde böyle değil mi hocam? Yani haçta aynı şeyi eğer manasına, ruhuna uygun yapamazsak belki de bir seyahat olarak kalıyor değil mi hocam?
Takdir ettiğiniz gibi. Aynen öyle. Şu an maalesef ibadetlerdeki özü kaçırdığımız zaman bu durumla karşılaşmak durumunda kalıyoruz.
İkinci olarak oruç kötülüklerden koruyan bir kalkan gibidir. Zaten az önce okuduğumuz ayet-i kerimede لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, işte takvaya ulaştıran, ulaşmamızı sağlayan ve kötülüklerden koruyan, ki Peygamber Efendimiz oruç bir kalkandır buyuruyor.
Ulaşma.
Yani insanı kötülüklerden alıkoyan bir kalkan. Hatta hadis-i şeriflerde bizim toplum olarak özellikle bölgemiz biraz genelde biraz sinirli bir asabi yapısı genelde zikredilir. İşte böyle bazen halk arasında görürüz, ya ben oruçluyum bana dokunma, ya işte sinirliyim, asabiyim gibi.
Evet.
Halbuki olmaması gereken ki Peygamber Efendimiz bir oruç tutan işte kötü sözlerden kendini korusun, yani kötü söz söylemekten, ve biri ona sataşırsa ben oruçluyum desin buyuruyor.
Desin.
Bunlar da anlıyoruz ki oruç insanı kötülüklerden koruyan, ayrıca merhamet duygularını geliştiren, şu an toplumumuza maalesef bakıyoruz şükür, kanaat, böyle nimetleri fark edebilmek, hissedebilmek çok uzak kaldık toplum olarak maalesef.
Evet. Evet. Maalesef.
Bunlarla beraber yani oruç adeta bir kapıyla beraber bunları bize aralıyor. Evlerimize bunlar tekrardan giriyor. Yani içerisinde bulunduğumuz nimetleri görmemizi, idrak etmemizi, yani şöyle doya doya bir nefes almanın bile işte bu pandemiyle beraber, işte maskelerle beraber bir doya doya nefes almanın adeta farkını hissettik.
Evet. Ne büyük. Evet.
Doya doya teravih kılmaktan mahrum kaldık. Hamdolsun bu sene camilerimizde o yönde dolup taşıyorlar. İnşallah bu anlamıyla beraber işte oruç insana kanaati, nimetlere şükretmeyi, sabretmeyi, işte ayet-i kerimede "Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusim la teqnedu min rahmetle" buyuruyor Mevlamız. Haddi aşmak suretiyle nefislerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin buyuruyor Yüce Rabbimiz. İşte bunları hatırlayıp tekrar Rabbe bir dönüş, adeta Kur'an'la beraber, işte Kur'an ayı diyoruz. Kur'an nasıl ki güneş doğduğu zaman etrafımızı aydınlatıyorsa, Kur'an-ı Kerim de adeta gönüllerimizi aydınlatma, hanelerimizi aydınlatma, Kur'an ayı diyoruz. İnşallah Kur'an'la tekrar buluşma, belki Kur'an'la böyle çelişen, ayrılan yollarımızı tekrar Kur'an'la buluşturmak manasında bir fırsat verecektir. Ben özellikle şunu istirham ediyorum dinleyicilerimizden, seyircilerimizden. Ramazan'daki güzelliklerimizi sonlandırmamak, başladığımız gibi yani daha da üzerine katarak inşallah böyle bir baştan şöyle de bir niyet ederek, işte bu sene ben Allah nasip ederse işte hatimlerimi aksatmayacağım, teravihlerimi aksatmayacağım. Yani böyle bir niyetimiz olsun diye azane dinleyicilerimizden istirham ediyoruz.
Evet.
İnşallah bu şekilde oruçlarımızı Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde eda edeceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ediyoruz. Vaktimiz yeterli olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla aslına bakarsan oruç ibadetinin anlatabileceğimiz muhakkak çok daha büyük hikmetleri var, dereceleri, faziletleri var.
Elbette çok. Evet. Evet.
Bu ibadeti yerine getirdiğimiz zaman kazanımlarımız inşallah maddi manevi kazanımlarımız bir nebze olsun temas etmeye çalıştık.
Evet. Yani
Çok teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Bu güzel sohbeti bizimle paylaştığınız için, bu güzel mesajları izleyenlerimize aktardığınız için çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam.
Tekrar ben bu imkanı bahşettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Yayında, bu yapımda sizlerden de Allah razı olsun bu emeklerinizden dolayı.
Eyvallah.
Herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum.
Eyvallah. Kıymetli izleyenlerimiz, bugün sohbet konumuz oruç ibadetiydi. Oruç ibadetinin fazileti, bu Ramazan ayı oruç ayıdır. En büyük özelliklerinden birisi oruç ayı olması. Dolayısıyla bu farkındalığı ortaya koymaya çalıştık. Rabbim inşallah bizlere sonunda takvaya ulaşabileceğimiz güzel oruçlar tutmayı, günahlardan arınmamıza vesile olacak oruçlar tutmayı, cenneti kazanabileceğimiz o güzel oruçları tutmayı ki hocam ifade etti. İçinde ve onun mükafatını ben vereceğim diyor Yüce Mevlamız. Rabbim inşallah tuttuğumuz oruçların mükafatını herhalde cennet ve cemali olarak karşımıza çıkarmasını temenni etmek en güzel herhalde temenni olacaktır. Rabbim cümlemize lütfu keremiyle ihsan eylesin.
Evet.
Bu vesileyle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hepinize en güzel ibadetlerle, o ibadetleri eda ederek bu Ramazan ayını değerlendirmeyi temenni ediyorum. Başka bir sohbet programında tekrar beraber olmayı arzu ediyoruz. Hoşça kalın.